Saçımın ahına bakma sultanım, zincire vurulmuş aslan gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım aman, 18 yaşına girmiş gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım aman, zincire vurulmuş aslan gibiyim. Saçımın ahına bakma sultanım, 18 yaşına girmiş gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım aman, zincire vurulmuş aslan gibiyim. Seni sevdim desem yar yar, belki kızarsın. Şımartmışlar seni gülüm gülüm, hatır kırarsın, gönül kırarsın. Seni sevdim desem yar yar, belki kızarsın. Şımartmışlar seni gülüm, hatır kıransın, gönül kırarsın. Dolanayım ben de <clears throat> ölüm olsa da gülüm, cümle alem bana karşı koysa da, acaba gönlüm senden yar yar vazgeçer miydi? Ondandır karşında gülüm dilsiz gibiyim. Dolanayım ben de ölüm olsa da yar yar, cümle alem bana gülüm karşı koysa da, acaba gönlüm senden yar yar vazgeçer miydi? Ondandır karşında dilsiz gibiyim.